Değerli eczacılarım, herkese merhaba. Videonun kapak başlığındaki soru şu. Eczane açmak isteyen eczacılarımız bunu düşündünüz mü? Gayet kapalı, ne olduğu anlaşılmayan bir soru. Şimdi bu videoda bu sorunun altını doldurmaya çalışacağım. Eczane açmak isteyen gerek kamudan istifa ederek, gerek akademiden istifa ederek, gerek ilaç endüstrisinden istifa ederek, gerekse yeni mezun olup yardımcı eczacılığını bitirip hızlı bir şekilde eczane açmak isteyen arkadaşlarımız. Çünkü malum olduğu süre 3500 kotasından dolayı bu EYS'de yerler kapanıyor veya toplam Türkiye'deki devredilebilecek eczane sayısı zaten belli. O ruhsatlar devredilmeden, bitmeden arkadaşlarımız eczane açmak istiyor. Birçok arkadaşımız bize ulaşıyorlar. Şu konum nasıl, şurada ruhsat devrine kadar, eczane devrine kadar, eczanenin bilgisayarı, içindeki malzemesi, dolapları ne kadar olmalıdır gibi birçok arkadaşımızla gerek sosyal medyadan gerekse birebir de iletişim olduğumuz arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Şimdi birçok arkadaşımız, şu benim tespit edebildiğim bir nokta var burada. Bunu size söylemek istiyorum. Birçok arkadaşımız işte eczane OTC ağırlıklı mı olur, hastane karşısında mı olur, sağlık ocağı karşısında mı olur, cadde üzerinde mi olur, yoksa reçete ağırlıklı mı olur gibi vesaire, kozmetik, dermokozmetik yapabilir miyim, işte magistral ilaç yapabilir miyim vesaire, büyük şehirde mi açsam, küçük şehirde mi açsam gibi birçok kriteri göz önünde bulunduruyor. Bunu görüyoruz. Artık bu malum oldu. Birçok arkadaşımızda böyle bir kültür gelişti. Eczane açmak isteyen arkadaşlar. Ama arkadaşlara şu 4 soruyu soruyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlarımızın bu konuyu görmediğini, bilmediğini iddia edemem. Ama eczane açmanın heyecanından veya o süreçteki o yorgunluktan, o süreçteki sürecin bilinmezliği, sürecin belirsizliği, tabii maddi olarak da milyonlar harcanarak devralınan, açılan, içi yaptırılan, ruhsat devralınan bir süreç olduğu için arkadaşlar yaklaşık 5 milyon, 6 milyon, 4 milyon, yani yerine göre, eczanenin büyüklüğüne, eczanenin içindeki lükse göre ve duruma göre paralar konuşuluyor. Ama birçok arkadaşımız şu konuyu, özellikle genç mezun arkadaşlarımızın, yardımcı eczacılığı biter bitmez eczane açmak isteyen arkadaşlarımızın ki ailesinde de eczacı yoksa şu 4 soruyu ve konuyu gözden kaçırdığını düşünüyorum ve bunu videonun sonuna da sakladım biraz arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyin diye. Şimdi şunu biliyor muyuz arkadaşlar? Türkiye'de yılda kaç tane eczane kapanmış? Eczaneye yatırılan para kaç yıl sonra kendini amorti edecek? Gayrimenkul alsaydım, arsa alsaydım, altın alsaydım ne olurdu o parayı? Ben onları almıyorum, ev almıyorum, eczane açıyorum. Ne kadar geri dönecek? Kaç yılda o para kendini geri çevirecek? Kaç eczacı yılda eczanesini devrediyor ve son olarak da arkadaşlar kaç eczacı borç dolayısıyla eczanesini kapatamıyor, vergi borcu vesaire vesaire diye bu soruları da bu konuları da düşünün.